Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni R P geldi, yeni sezon geldi. Bugün onu açacağız. Ekstradan arkadaşlar size yeni biliyorsunuz bir ünvan geldi. Daha önceden iki kere almıştınız. Nasıl yapıldığını da anlatmıştık. Yeni üçüncü ünvanımız var arkadaşlar gelen. Bunun da arkadaşlar nasıl yapıldığını anlatacağım. Nasıl hızlı bitirebilirsiniz. Belki bir maçta bile bitirebilirsiniz arkadaşlar. Onu da bu videoda göreceksiniz. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir R P'ye girelim. Geçelim abi. Hemen şunu alalım. Tamamdır. Şöyle işaretleyelim. on altı seviye olduk hemen. İzon geldi. Saç geldi. O geldi, bu geldi. Şimdi hemen rütbemizi arttırıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrar hatırlatma diyelim. Bir dakika, on altı değil mi? Tamam. Aa, bir dakika, rütbe otuz dört diyor orası. Pardon. Onu elli yapmamız lazım. Tamamdır. Yapıştır. Olduk hemen elli seviye. Evet. <laughs> Set geldi. Güzel. Bak o iyi oldu. Setin gelmesi. <laughs> Hadi lan hızlıca bir macera şuradan basalım. Bir şey olacağını zannetmiyorum ama. Ee, doğrudan ilerle. Yanar genelde. Tamam geç. Burayı biz yapmayalım. Bunu sonra biriktirip yaparız. Şimdi her şeyimizi aldık değil mi abi? Aldık. Hemen şöyle setimizi bir giyelim. Baba set güzel. İşte ben şu olaydan çekiniyorum. Arkadaşlara da geçen dedim ama kaskınız olmadan bu nasıl gözüküyor işte. Maç içinde yattığınızı düşünsenize. Yani bilemeyeceğim. Şimdi burası böyle. Hemen sezona geliyoruz arkadaşlar. Zaten sezon ödüllerinizi almıştır. Ha bu arada şunu kontrol etmedim. Şuraya bir bakalım. Şeyde bir herhangi bir şey var mı? Elmas. Ha, sez- oha. Bir dakika. Sezon ödülleri şuraya koydular. O zaman.
Kademe ödülleri. Aynen burada. A G çevir. Aa, yok mu lan? Ha, gümüş var. Bir dakika. Gümüş al. Aa, A G var. Tamam. Yeni bir şey var mı? Yok. Burası standart. Şimdi göreve gelelim. Biliyorsunuz işte ayna dünyası olsun, Jujutsu olsun, buraya görevler geldi. Yeni arkadaşlar görevimiz C iki S beş kutu koleksiyoncusu görevi. Bunların hepsini toplamamız lazım. Peki bunlar nerede oluyor? Nasıl alıyorsunuz? Hemen şöyle hızlı bir şekilde burayı da göstereceğim arkadaşlar. Toplamda sekiz tane falan herhalde bir. Ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. Kaç tane toplayacağız? Bir tane. Bir dakika, bu ne? Ha, bunu toplarsan ayrıyeten şunları da veriyor. İncele. Tamam. Kademe ödüllerini zaten biliyorsunuzdur. Almışsınızdır illaki. Şu kısımdan. Setler filan. Burayı geçelim abi. Şimdi ne yapıyoruz? Oyuna giriş yapıyoruz. Hemen Erangel diyelim. Şurayı kapatalım. Oo, hızlı girdi. Bu kadar hızlı gireceğini tahmin etmemiştim. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir oyuna girsin. Hemen içeride görüşelim. Evet, oyuna girdim. Hemen bölgeyi seçtim. Şuraya doğru bir süzülelim. Ay, yeni setle. Bizim kuyruğumuzda mı var lan? Varmış. Ne kadar süzülürüz herhalde değil mi? Süzülürüz büyük ihtimalle. Var mı gelen? Varsa hemen yememiz lazım. Aa, gelen yok gibi. Çok güzel. Sanki <laughs> yok gibi. Şu yukarıya gidelim. Çok güzel abi. Yerimizi indik. Şunu hemen etkinleştiriyoruz, tamam mı? Zaten buradan çıkıyor.
Aç abi. Tamam, M iki yüz kırk dokuzumuzu aldık. Şuraya bakın, bir tane piramit çıktı. Tamam mı? Bunu buradan alıyorsunuz. Bir. Sadece o değil. İki piramit oldu. Biraz da şans da önemli. Şurada bir tane daha olması lazım. Aa, bisiklet varmış, pardon. Şurada bir yerde olması lazım. Girişte. Aha şurada. Açalım abi. Ne oldu? Bir tane de kafa geldi. Şimdi size bir de ayrıyeten ekstradan, şimdi şöyle baktığımızda haritada neresi var? İşte şu dörtlü yerlerden çıkıyor. Bir de ekstra bir bölge göstereceğim. Oradan da çıkıyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir ben araca bineyim arkadaşlar. Oraya doğru gideyim. Oradan da size göstereyim. Bu arada çanta desenleri niye gözükmüyor anlamıyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen böyle gizli sandıklar var. Onlardan bir tanesini göstereceğim. Şimdi bulunduğumuz yerde arkadaşlar hiçbir şekilde şey yok. Haritadan bakarsanız ne dört yazıyor ne bileyim ya da başka bir şey var. Sadece bir şurada market var. Buraya geliyorsunuz abi. Gördüğünüz gibi burada da sandık var. Yani haritanın bazı yerlerine sandık koymuşlar. Mesela Military Base'de bu yukarıda böyle çıktığımız e, bir yer var ya, Antelbi diyoruz artık. Ne diyoruz böyle? Merdivenle çıkıyoruz yukarıya. Orada da var. Bazı binaların içinde de random atılmış arkadaşlar. Ne geldi mesela bu sefer de? Kaykay geldi mesela. üç tanesini tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir kendimizi öldüreceğiz. Bakalım orada nasıl gözüküyor. Atlayalım şöyle. Hadi bakalım. Öldük. Lobiye bir geçelim. Devam et. Evet. <laughs> İşimizi yaptık, çıktık dansı. Şimdi tamamdır. Ha, buraya ne oldu? Otomatik. Tamam, al abi. Tamam, geçelim burayı. Şimdi hemen görev kısmına bakıyoruz. Bak, bunu tamamlamışız. Bunu tamamlamışız. Bunu tamamlamışız. Abi üç tanesini tamamlamışız. Yani çok rahat bir şekilde arkadaşlar bir maçta bunu yaparsınız. Çok rahat.
Yani haritalardaki iki tane büyük bölge, dördüncü yıl dönümü ve küçük dördüncü yıl dönümü bölgeleri. Bir de e, normal maçın içinde gezerken de sandık bulabiliyorsunuz. Az önce bir tanesini gösterdim. İşte military base'de var dedim. E, ekstradan yine işte binaların içinde bulabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bu ünvanı alabilirsiniz. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.